Tutma dedim emelin sonsuz âli, bak geldi işte zamanı zevali, namazın kılmakta cümle ahali, selayı ezandan ayıramadın. Aşkla boyasaydın gönül tenini, güllerle bezeseydin gülşenini, kadrin bilip cevher-ü madenini, inciyi mercandan ayıramadın. Daim kandın sanatına şeytanın, zevk sefa içinde geçti her anın, huzura varmaya var mı dermanın, dostunu düşmandan ayıramadın. Menzile varacak bir iz sürmedin, mevsimler hep bahardı, güz görmedin. Beraatine bir çift söz dermedin, derdini dermandan ayıramadın. Ruhun zirvedeyken beden kafesinde, diden fergamzederken kafesinde, hoş sadalar her giden kafesinde, arıyı kovandan ayıramadın. Sana mevti fısıldardı her zerre, yolun düştü kabristana kaç kere, aşıklar vedasız gitmişken yâre, sılayı vatandan ayıramadın. Şirin nazlar, şedid cefalar çektin, hazne-i sadrında deryalar çektin, bir çift göze çok temennalar çektin, ağyarı canandan ayıramadın. Tutmadın dediğini dört kitabın, hilaf-ı mutat doğdu afitabın, nur mu verir berzahına mehtabın, manayı lisandan ayıramadın. Geçti zaman kesif gaflet içinde, gündüzlerin bile zulmet içinde, perde kapanırken hayret içinde, akrep yelkovandan ayıramadın. Gayrı ebed yurduna seferin, firkati dünyadan yanar ciğerin, ateşin söndürmez düşse de terin, mamuru virandan ayıramadın. Bak tartıda defteri amaline, darası düşükse yazık haline, ruhun çok uzak kalır kemaline, faydayı ziyandan ayıramadın. Gönül sanadır tüm bu sitemlerim, ebed yolunda baki elemlerin, rüyaymış bitmez sandığım demlerim, buğdayı samandan ayıramadın.